Evet. Mekke'den selamünaleyküm. Şimdi Umre'deyiz. Şu an akşam namazı kılındı. Her geçen sene umrecilerin sayısı böyle kat kat artıyor. Bir zamanlar bomboş olan bu yerler şimdi namaz kılma yer bulamıyorlar. Maşallah. Cenab-ı Allah ihlas versin, samimiyet versin. Artık halılar ta buralara kadar serilmiş. Şu anda Peygamber Efendimizin doğduğu mekan. Efendimiz burada dünyaya geldi biliyorsunuz. Artık bunlar da burada kalabalıklaşmış. Şu anda gördüğünüz Lost yazan yer emanet yerleri. Kayıp eşya bürosu burası karşımızdaki. Efendim. Ebu Cehil, Ebu Cehil tuvaleti diyoruz biz. Ebu Cehil tuvaleti. Evet, Ebu Cehil'in evi burasıymış. Buraya tuvalet yapmışlar biliyorsunuz. Evet. Ve zemzem. Zemzem e, artık o kadar talep çok yetersiz geliyor. Namazdan sonra insanlar zemzem içiyorlar. Sıraya giriyorlar maşallah.
Men ketkazolmadim man. E, menga kerak emas.
Zemzem.
Yo'q, sizga men ketkazolmadim. Qarang, bunday qilib. Mana bu issiq ekan.
Evet, dede,
Yozuv bor, bunga nisbatan issiq.
dede içemedim dolduramadım. Ya Habibi tamam. Evet. Mahbes bölgesinin garajı bu tarafta. Tüneller bu tarafta. Ebu Kubeys Tepesi burada dağı diyelim. Alan oteli. Bu şekilde. Mekke'den selamun aleyküm.